Spor Analiz yeni yayın döneminde Kent Gündem T V ekranlarında. Spor Analiz, Kent Gündem Spor yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört Salı günü saat on dörtte bomba gibi geliyor. Moderatör Mustafa Boz, usta yorumcu, spor yorumcusu Zafer Güneri ile sizlerle olacak. Spor Analiz yeni yayın döneminde Kent Gündem T V ekranlarında. Spor Analiz, Kent Gündem Spor yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört Salı günü saat on dörtte bomba gibi geliyor. Moderatör Mustafa Boz, usta yorumcu, spor yorumcusu Zafer Güneri ile sizlerle olacak.